Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti videosuyla karşınızdayım. Gerçekten Kızılcık Şerbeti dizisi efsane bir bölümü geride bıraktı. Kimler Kızılcık Şerbeti'ni severek takip ediyor? Böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Peki yeni haftada Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz arkadaşlar, Fatih ve Görkem'in evliliği yaklaştı ve bu evlilik büyük bir ihtimalle de gerçekleşecek arkadaşlar ve önümüzdeki haftalarda Fatih ve Pembe'yi zorlu bir süreç bekliyor. Gerçekten Görkem'in aslında gerçek yüzünü evlendikten sonra anlayacaklar ama dediğim gibi iş işten geçmiş olacak. Öte yandan arkadaşlar bu durum karşısında Fatih ise Doğa'yı tekrardan sevdiğini anlayacak ama Doğa'ya döndüğünde ise Doğa'ya yeni bir partner ve yeni bir sevgilisi olmuş olacak ve bu durum Fatih'in çilekeş hayatını görmüş olacağız arkadaşlar. Adeta Doğa'nın peşinde pervane olacak ama dediğim gibi Doğa farklı birine aşık olacak dedi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Gelen duyumlar yönde arkadaşlar. Doğa'nın Doğa'nın partneri ise Kaan Taşener olacak arkadaşlar. İlk kararlarda gelmeye başladı. Önümüzdeki haftalarda tanışma sahneleri de ekranlarda olacak. Detaylar için de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.